Merhaba sevgili astroloji severler. Kanalıma hoş geldiniz. Takip etmeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim sevgili arkadaşlarım. on dokuzunda Plüton, Uranüs ve Güneş arasında toprak üçgeni ortaya çıkacak. Zeka seviyesinde, mizahta, yaratıcılıkta artışlar olur. Ve grupsal anlamda, grup arkadaşlıkları çerçevesinde beyin fırtınaları ortaya çıkarabilirsiniz. İşbirliğine dayalı yaratıcı çabalar içinde on dokuzu yirmisi uygun günler arkadaşlar. yirmi yirmi bir Eylül gibi Güneş Neptün'ün tam karşısında. Bu unutkanlıkları ortaya çıkarabilir. Aynı zamanda kendinizi ifade etmekte zorlandığınız bir dönem olabilir ve bastırılmış hissedebilirsiniz ve değer görmediğinizi düşünmeniz söz konusu olabilir. Belirsizliklerle ilgili konularla uğraşabilirsiniz. Kafa karışıklığınıza da bağımlılık yapan şeylere karşı da lütfen dikkatli olun. Tabii ki bu arada empati enerjinizin de artabileceğini söyleyebiliriz. Bireyselliğinizi korumaya çalışın. yirmi iki ve yirmi üç Eylül Venüs yirmi sekiz derecede terazide olacak. Venüs Plüton karesi yirmi ikisinde başlıyor. yirmi üçünde keskinleşiyor bakın. Tam keskin açı içerisine giriyor. Bu da ne demek? Manipülasyonlara uğrayabilirsiniz. İlişkilerde demektir. Son dakika ilişkilerinizde baskılarla, kıskançlıklarla karşılaşabilirsiniz. Duygusal baskı uygulayan kişilerden de uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Bu dönem takıntı, sahiplenme, kıskançlık, entrika gibi gibi konular çerçevesinde duygularınızda üst seviyeye çıkışlar olabilir. Özellikle ilişkilerin bitiminde Venüs-Plüton karesi çok keskin ve net çalışır arkadaşlar. Buna da dikkat edelim. yirmi iki Eylül'de öğleden sonra dört buçuğa doğru Güneş de terazi burcuna geçiyor. Bu demektir ki bir ay boyunca terazi enerjisi, yani ilişkiler, yani arkadaşlıklar, sözleşmeler, danışmanlıklar, avukatlık işleri, davalar, sosyallik çok daha yoğunlaşacak. Aslında tam bir gün dönümü yaşayacağız. yirmi iki Eylül enerjisi içerisinde ekinoks devreye girecek, sonbahar ekinoksu. Eril enerji tamamen dişil enerjiye doğru bir geçiş yapacak. yirmi iki Eylül enerjisinden sonraki zaman diliminde ilişkiler baş konu olacak. Davalar, sözleşmeler, tokalaşmalar, anlaşmalar, kankilik, arkadaşlık, açık düşmanlıklar, adalet, hak, hukuk, adalet, güzellik, sanat gibi konular otuz gün boyunca gündemimize gelecek demek. otuz gün boyunca herkes terazi burcunun enerjisini, yani diplomasiyi, denge enerjisini ve uyum, memnuniyet, huzur enerjisini sağlama arzusuyla ilişkilerini yönlendirmeye, ilişkilerini yapılandırmaya, değerlendirmeye alacak. Özellikle partner ilişkileri idare etme enerjisi aktif olacak. Çünkü terazinin alt yapısında idare ederim, idare edelim durumu vardır. Tabii ki bir yere kadar. yirmi üç Eylül'de arkadaşlar ise Venüs on yedi Ekim'e kadar bakın yirmi dokuz derecede Akrep Burcu'na geçiyor. Venüs Akrep Burcu'nun sularında yüzecek. Çok dikkatli ilerlemek zorunda. Eğer dikkatli ilerlemezse krizlere kapılar açılır demektir. Venüs yirmi dokuz Eylül'e kadarki süreç içerisinde başıboş kalacak. Bu geçiş yakın ilişkilerde güç dinamiklerine ve manipülasyona yol açabilir. Sahiplenme duyguları çok daha fazla olabilir. Kıskançlığa karşı çok dikkat edilmesi gerekiyor. Sevgi, aşk, ilişkiler, para konularında, hesap kitaplarla ilgili konularda arka plan işler çevrilebilir. Partnerinizin yeteneklerinden, becerilerinden, finansal kaynaklarından yararlanmalarınız da ortaya çıkabilir. Duygusal anlamda Venüs Akrep'in derinlemesine dalışlar var. Tutkuyla benim o demek enerji çalışır. İşte benim o diyerek ya benimsin ya benim ilişkilerde, parada, arkadaşlıklarda baskı, manipülasyon da devreye girebiliyor arkadaşlar. Gelelim yirmi dört Eylül'e arkadaşlar. Merkür Uranüs üçgeni devreye girecek. Hatta Plüton bir üçgen devreye girecek. Bu arada şans noktasıyla da bakın hemen bir uçurtma kalıbı ortaya çıkacak. Özellikle saat dokuz buçuk civarı. Şimdi bu ne demek? Yaratıcı fikirler ortaya çıkacak demek. Zihinsel aydınlanmalar, yeni özgürlükler için, icatlar için, kendinizi kurgulayıp yeniden bir şeyleri ortaya çıkarmak için hızlanacaksınız. Teknolojik cihazlarınızı güncelleyebilirsiniz. Yeni bir teknolojik cihaz alabilirsiniz. Kendinizi geliştirmek için ani fırsatlar yakalayabilirsiniz. Ani destekler alabilir, ani işe girebilir, ani işten çıkışlar yaşayabilirsiniz. Ama büyük ihtimalle işten de çıksanız bile aniden yeniden hemen bir iş bulabilme fırsatını yakalayabilirsiniz. Önceden A B planlarınız olsun tabii. yirmi altısında arkadaşlar şöyle yirmi altı Eylül'de Merkür'ün Plüton'la üçgeni tam anlamıyla keskinleşiyor. Fakat bu arada Venüs'ün Plüton'la şöyle burç dışı bir karesi aktif. Ee, sonuç itibariyle biz Merkür-Plüton üçgenine odaklanırsak bu etki çok güçlü bir iletişim kurmayı, iletişimi güçlendirerek, iletişiminizi güçlendirerek satış, pazarlama, kazanç sağlayabileceğiniz verimli alanları yakalayabileceğinizi gösterir. Son dakikada, son dakika işe de girebilirsiniz. Son dakika bir fırsat yakalayabilirsiniz. Son dakika bir destek, hiç ummadığınız yerden bir destek alabilirsiniz. Hiç yani böyle artık umudunuzu kestiğiniz an bir destek, güçlü bir destek gelir. yirmi altı Eylül'de e, aynı zamanda bakın burada Merkür şimdi buradan bir açı yapıyor ama son derecelerde olduğu için teraziye geçiş yapacak. Saat on bir buçuk civarı Merkür on üç Ekim'e kadar terazi burcuna geçecek. İletişimlerde onarıcı, sevgi dilini, diplomasiyi kullanabilme kabiliyetini hemen hepimizde aktif edecek demek. Özellikle bakın tam bu geçiş anı itibariyle Merkür Güneş'in de dibine girmiş vaziyette tabii ki. Güneş'e dediğini yaptırabilmek için e, allem kallem edecek. Tabii arada çocuklarla ilgili, ilişkilerle ilgili, yakın çevre, kuzenlerinizle ilgili, kardeşlerinizle ilgili konularda bazı destekleri sosyallik çerçevesinde, rehberlik çerçevesinde, danışmanlık çerçevesinde ortaya çıkarabileceğinizi de söyleyebiliriz. Eylül ayına Ay Aslan Burcu'yla başlayıp Eylül ayını Ay Başak'la bitireceğiz. Sabitle girdiğimiz Eylül ayını değişkenle kapatmış olacağız. Bu da ne demek biliyor musun? Tüm sabitlerimizin bir şekilde kırılabileceğini ve değiş ton ton enerjisiyle yol alabileceğimizi gösteren bir enerjidir. Hepinize güzellikler diliyorum. Kendinize iyi bakın, kendinize iyi davranın. Görüşmek üzere.